Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da terör örgütü PKK yandaşlarına yönelik polis tarafından bazı evlere baskın düzenlendi. Bu haberle ilgili detayları hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Almanya'nın Saarland eyaletinde terör örgütü PKK'ya yönelik bazı adreslere düzenlenen operasyonlarda bazı deliller bulunduğu ele geçirildiği ifade ediliyor. Koblenz Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada Eyalet Polis Merkezi'nin birlikte yürüttüğü soruşturma kapsamında sabah 06'dan itibaren Saarland'daki 5 mülkün arandığı kaydedildi. Açıklamada Almanya'da terör örgütleri listesinde yer alan PKK'nın üyesi olduklarından şüphelenilen kişilerin evlerinin arandığı, aramaların öğlen saatlerinde tamamlandığı ifade ediliyor. Eyalet Polis Merkezi'nce uzun süredir devam eden ve ilk etapta gizli yürütülen soruşturma çerçevesinde şüphelilerin terör örgütü PKK içinde farklı hiyerarşik seviyelerde aktif olduğu ifade edildi. Açıklamada bu kişilerin PKK'nın yıllık bağış toplama kampanyalarına katıldıkları, terör örgütü PKK ile ilgili etkinlikler düzenledikleri, katılımcıları örgüte üye yaptıkları ve ilgili alan yöneticisinden talimat aldıkları ve uyguladıklarına yönelik önemli şüpheler olduğu ifade ediliyor. Polis sözcüsü yapmış olduğu açıklamada aramaların amacının sadece delil toplamak olduğunu, söz konusu aramalarda tutuklama olmadığını ifade etti. Almanya'da İç İstihbarat Servisi olan Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın 2021 raporunda terör örgütü PKK'nın 14.500 üyesi olduğu Almanya'da açıklanmıştı. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bakın tablo şu. Yıllarca terör örgütü PKK'ya Türkiye aleyhine eylemler yapsın diye Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok ülkesi silah verdi, para verdi, pek çok şey verdi. Şimdi göstermelik bir şekilde bu terör yandaşlarının evlerine baskın düzenliyorlar. Diyorlar ki biz bak terör örgütü PKK'nın yandaşlarına baskın düzenliyoruz. Arkadaşlar, bu teröristler isim değiştiriyorlar. Birinin adı PKK, birinin adı YPG. YPG'yi hala terör listesine almadılar. PKK hala terör listesinde. Yine Almanya'ya baktığımızda FETÖ teröristlerinin en büyük barındığı ülkelerden bir tanesi yine Almanya. Hepsine kucak açıyor. İade talebinde bulunuyor Türkiye. Hiçbirini iade etmiyorlar. İşte yapılan bu polis operasyonlarının ben çok anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ne diyorlar? Sadece delil aradık diyorlar.
Enteresan. Yani şüphelendiğin kişinin evine girecek kadar belli ki bilgi almışsın ama o kişiyi gözaltına almıyorsun ya da tutuklamıyorsun. Enteresan bir durum. Kıymetli izleyicilerimiz, maalesef Avrupa'nın görünen yüzünün dışında bir de arka tarafında başka bir yüz var. İşte Türkiye düşmanlığı yaptığını gösteren Almanya'nın bir diğer olay daha anlatayım hemen size. Biliyorsunuz şu anda Yunanistan'la Türkiye arasında ciddi bir kriz var adalarla ilgili. Almanya, Yunanistan adalarında konuşlanmak üzere 100 tane tankını hibe olarak Yunanistan'a verdi. Yunan adalarında Türkiye'ye karşı şu anda 100 tane tank var. Buna ne diyorsunuz? Uluslararası anlaşmalara göre bu adaların silahsız ve askersiz olması gerekiyor. Almanya her seferde hukuktan, adaletten, uluslararası ilişkilerden bahsediyor. Ama yaptıklarına baktığımızda değerli izleyicilerimiz, gerçeklerin hiç de öyle konuştukları gibi olmadığını görüyoruz ve gözlemliyoruz. Almanya'da bugün on binlerce terör yandaşı başkent Berlin sokaklarında elini kolunu sallayarak polisin koruması altında yürüyorken Almanya'nın kalkıp ben PKK'lıların evine operasyon düzenledim diye bir açıklama yapması komediden başka bir şey değil. Berlin sokaklarında işte gördüğünüz bu fotoğraflar, bu görüntüler Berlin'de bir ay öncesinde çekildi. Terör yandaşları, PKK yandaşları elini kolunu sallayarak sözde ellerinde bu paçavralarla yürüyorlar. Polis de yanlarında yürüyor arkadaşlar. Bunların söyledikleriyle yaptıkları arasında çok fark var. Yani söylediklerine değil yaptıklarına bakmanız gerekiyor. Şimdi yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindirecek olan bir haberi vereceğim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye'de geçmişte sigortası olanlar ya da hiç Türkiye'de çalışmışlığı olmayanlar, özellikle ev hanımları, çocuğu olan hanımlar yani anneler, Türkiye'de emekli olmanız artık çok ama çok kolay. Şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Bildiğiniz üzere 2019 yılında Türkiye'de emeklilikle ilgili bir yasa çıktı. Bu yasanın vatandaş daha ne olduğunu bilmeden yurt dışında yaşayanlar ben artık Türkiye'de emekli olamam, devlete çok yüksek miktarda emekli parası ödemem gerekiyormuş diye düşünerek hayatta bir sefer olan, ölene kadar alacağımız çok çok önemli emeklilik defterini maalesef kapattılar. Ben geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Özgür Bey, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de emekli olmak istiyorlar.
Özellikle ev hanımları, çocuğu olan hanımlar daha çok emekli olmak istiyor. Ancak Ali'den, Veli'den duyduklarından sonra vatandaş bu emeklilik defterini kapatmış. Gerçekten vatandaş devlete çok yüksek miktarda emekli parası ödemesi gerekiyor mu? Özgür Bey'in söylediği şu. Herkesin durumu farklı. Çünkü emeklilik şartları herkes için ayrı. Bir kişi 3000 euro vererek de emekli olabiliyor. Biri 5000 euro vererek de emekli olabiliyor. Biri 10.000, biri 20.000, biri 30.000. Vatandaş daha durumunu bilmeden emeklilik gibi çok önemli bir konuyu kapatmış. Şimdi yapacağınız şey çok basit. Özellikle ev hanımlar bakın. Çocuğu olan hanımlar 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Yapacağınız şey çok basit. Eğer Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, ömrünüzün sonuna kadar emekli maaşı almak istiyorsanız, geleceğe dair bir güvenceniz olsun diyorsanız, Türkiye'ye gittiğinizde sağlıktan, doktordan bedava yararlanma imkanına kavuşmak istiyorsanız, yapacağınız şey çok kolay. Şu an ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 546 102 41 42. Bu telefon numarası WhatsApp hattıdır. Hemen WhatsApp'tan şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyor WhatsApp'tan. Hemen size cevap verecekler. Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan dünyanın neresinde olursanız olun, atacağınız bir mesajla geleceğe, emekliliğe adım atacaksınız. Siz, görevli olan arkadaşlar size bir hesap numarası verecek. Sadece 120 euroya siz geleceğinizi, emekliliğinizi planlayacaksınız. Peki ne olacak? Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını yine WhatsApp'tan görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Sizi hemen arkadaşlarımız arayacak. Bir randevu günü verecek, randevu saati verecek. Siz randevu günü ve saatinde sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya'yla WhatsApp'tan görüntülü olarak, canlı olarak konuşacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum deseniz 2-3 bin euro para harcarsınız.
Ve arkadaşlar sosyal medyada vesairede görüyorum. Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında görüyorum. Çıkıp birileri vatandaşımızdan 3-4 bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Artık 3-4 bin euroları unutun. Sadece 120 euroya emeklilik danışmanlığı alacaksınız. Sizin randevu günü tarihinde ve saatinde yapacağınız görüşmede Özgür Bey size bazı sorular soracak. Sizin kafanızda emeklilikle ilgili ne kadar soru varsa hepsini Özgür Bey'e soracaksınız. Cevaplarını alacaksınız ve Özgür Bey size özel bir çalışma yapacak. Devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartacak. Daha sonra şartları sağladığınızda Türkiye'ye gitmenize yine gerek yok. Sizin adınıza Özgür Bey Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Bu kadar. Sadece 120 euro. Bitti mi? Hayır. Hanımlara ayrıcalık var. Hanımlara indirim var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa toplamda 240 euro iki kişi için ödemiyorlar. Sadece 180 euro ödeyecekler iki kişi. O nedenle karı koca mutlaka bu fırsattan yararlanın. Bunun yanı sıra aile indirimleri var. Çoluk çocuğunuz için de onların geleceği için de değerli izleyicilerimiz emeklilik planlamanızı hemen yaptırın. Bu büyük fırsattan istifade edin. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsat sadece kanalımızın izleyicileri için. Yapacağınız şey çok basit. Önce bu videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Abone ol. Ücretsiz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Ekranın altındaki telefon numarasından WhatsApp üzerinden hemen ben emeklilik danışmanlığı eşimle birlikte almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Ya da ben eşim ve çocuklarım emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Ve geleceğe adım atıyorsunuz. Bakın, iki kişi emekli olsa diyelim bir kişi 7000 TL emekli maaşı alıyor. Yılda yaklaşık 100 bin lira yapıyor bir kişi. İki kişi emekli olsa 200 bin lira yapıyor. Yaklaşık 11 bin euro para yapıyor. Az para mı? Ölene kadar garanti para. Ölsen bile çoluk çocuğuna, eşine kalıyor. Birileri beğenmiyor ya emekli maaşını. Onlara özellikle söylüyorum. Doktora gitme imkanına kavuşuyorsun. Her yıl izine gittiğinde bankada hesabına bir para yatıyor. Alıyorsun, çekiyorsun, yiyorsun, içiyorsun.
Daha ne olsun? Türkiye'ye gitmene de gerek yok. Artık kendi geleceğiniz için özellikle hanımlar sizlere söylüyorum. Bu fırsatı kaçırmayın. Sonra bana demeyin ki Fatih Bey biz fırsatı kaçırdık. İşte danışmanlık ücretini maalesef 120 euro ödemedik, ihmal ettik. Çok artmış, bu fırsatta elimizden kaçtı demeyin. Sadece kanalımızın izleyicilerine özel çok büyük bir fırsat. Amerika'dan Avustralya'ya kadar, Norveç'ten Güney Afrika'ya, Suudi Arabistan'a kadar, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Suudi Arabistan, Katar, Avustralya, Yeni Zelanda, Amerika, Kanada, aklınıza neresi gelirse gelsin. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız bu fırsatı sakın kaçırmayın. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsat kısa bir süre sonra bitecek. Herkesin istifade etmesini istiyorum. Çünkü böyle bir fırsat bir daha olmayacak. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Emekli maaşlarını aldılar. Göstermiş oldukları güven için çok çok teşekkür ederim. İşlemleri devam edenler var. Müracaat edenler var. Hepsi de kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacak. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde, düşünme zamanı değil. Harekete geçme zamanı geldi. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.